Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P fiyatı bugün neden yükseliyor? Koreli yatırımcılar fiyatı üç doların üzerine çıkardı. Koreli yatırımcılar, yirmi dört saatlik işlem hacminde yaklaşık beş yüz milyon dolarlık bir artışla X R P'yi üç doların üzerine taşıdı. Önemli fiyat seviyelerinin kırılmasının ardından gelen güçlü alımlar X R P'yi yukarı çekti ve daha fazla yatırımcıyı kendine çekti. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. S E C ile yasal bir anlaşma fiyatları daha da yükseltebilir. Kripto para piyasası, altcoin'lerin güçlü bir toparlanma başlatmasıyla yeniden hareketleniyor ve bu da genel piyasa duyarlılığını artırıyor. Bitcoin önemli desteğin üzerinde tutunuyor, Ethereum yeniden güçleniyor ve Solana, Toncoin ve Chainlink gibi tokenler kayda değer kazanımlar elde ediyor. Ancak ilgi odağı X R P oldu. Son yirmi dört saatte yüzde altı artışla üç virgül sıfır üç dolara ulaştı ve ardından üç virgül sıfır sıfır dolara geriledi. Bu sıçrama, işlem hacminin günlük ortalamanın üç katından fazla artmasıyla birlikte büyük bir sıçramayla gerçekleşti ve bu da büyük yatırımcıların devreye girdiğinin açık bir işareti. X R P neden yükseliyor? Rally, bir dizi faktörün mükemmel fırtınasıyla besleniyor. X R P, iki virgül seksen yedi dolar, iki virgül doksan iki dolar ve iki virgül doksan yedi dolar direnç seviyelerini aştıktan sonra güçlü kurumsal alımlar başladı. Ancak en büyük itici güç, X R P'nin şu anda bir numaralı işlem gören kripto para birimi olduğu Güney Kore borsasından geliyor. Sadece Kore'nin en büyük borsasında X R P, Koreli yatırımcıların akın etmesiyle yirmi dört saatlik işlem hacminde yaklaşık beş yüz milyon dolar elde etti ve bu da fiyatın yükselmesine yardımcı oldu. Kore talebindeki bu artış, küresel ivmeyi besleyerek dünyanın dört bir yanından yatırımcıları çekiyor. X R P ne kadar yükselebilir? Grafiklerde X R P, iki virgül yetmiş üç dolarlık destek seviyesinin üzerinde güçlü bir şekilde tutunarak geç alıcıları cezbediyor. R S I göreceli güç endeksi, daha yüksek dip seviyeleri oluşturarak güçlenmeye işaret ediyor ve hacim verileri iki virgül doksan yedi dolar civarında yoğun bir alım ilgisi olduğunu gösteriyor. Boğalar fiyatı üç virgül on dört doların üzerine çıkarmayı başarırsa, X R P tüm zamanların en yüksek seviyesi olan üç virgül altmış altı doların hemen altında kalan üç virgül kırk sekiz üç virgül altmış beş dolar bölgesini test edebilir. Analist Egrak Kripto daha da iyimser ve X R P'nin önümüzdeki beş ay içinde son bir patlama yaşayabileceğini öngörüyor. Tahminleri dört virgül seksen dokuz dolardan dudak uçuklatan kırk sekiz virgül doksan dolara kadar değişiyor ve ortalama hedef yirmi yedi dolar. Ripple ve S E C güncellemesi. Yükseliş trendine ek olarak, X R P'nin S E C ile uzun süredir devam eden hukuk mücadelesi yakında sona erebilir.
Ripple yüz yirmi beş milyon dolar para cezası ödemeyi kabul etti ve itirazını geri çekti. S E C'in de muhtemelen on beş Ağustos'a kadar aynı şeyi yapması bekleniyor. Bir uzlaşma, büyük bir belirsizliği ortadan kaldırabilir ve daha fazla kurumsal benimsemenin önünü açabilir. Zincir üstü analist Ali Martinez, M V R V oranının bir ölüm kesişimi oluşturduğu ve bunun kısa vadeli bir düşüş olasılığına işaret ettiği konusunda uyarıyor. Ancak Kore'deki ticaret çılgınlığı, güçlü teknik destek, artan kurumsal akışlar ve ufukta görünen yasal netlik sayesinde X R P'nin yükseliş görünümü bozulmadan kalıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.